Hoş geldiniz Konyalı Nazlı'nın mutfağına. Bugün sizlerle beraber kabak dolması yapacağız. Buyurun başlayalım. üç adet kabağımız var. Oyacağımızın tırtıklı tarafıyla kabaklarımızı biraz şekillendiriyoruz. Çizikler atacağız. İsterseniz bir çatalla da çizikler atabilirsiniz. Sonra kabaklarımızı güzelce yıkayalım. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. İçlerini bir ocak yardımıyla oyalım. Bu şekilde bütün kabaklarımızın içlerini çıkartacağız. Kabakların içlerine de çok güzel mücver oluyor. Bir gün size onları da atacağım. Şimdi iç malzememizi hazırlayalım. Bir çay bardağından bir, bir parmak eksik pirincimiz ve bulgurumuz var. Bir tane kuru soğanımız var, ince ince kıydığımız. Bir miktar kıymamız, bir yemek kaşığı salça, yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Bir tutam maydanoz ve dereotu. Baharatlarımız var: tuz, karabiber, pul biber, kimyon, kuru nane. Bütün malzememizi güzelce karıştıralım. Oyduğumuz kabaklarımızın içlerine koyalım. Çok fazla doldurmayalım içlerini. Bu şekilde bütün kabaklarımızı dolduralım. Sonra içlerine domates kesip koyacağız. Domateslerimizi de küçük benim çeri domateslerden ortadan kesip üzerlerine kapak yaptım. Bir yemek kaşığı salça, bir miktar zeytinyağı, suyla salçamızı güzelce açalım. Tenceremize dökelim ve kaynamaya alalım. Bir çatal yardımıyla pişip pişmediğini bakabiliriz. Servise hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olup destek verirseniz sevinirim.